Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar, adım Necla. Sizlere mahallemizde yaşayan bir kızın başına gelenleri ve bir akrabamıza yapılan büyüyü anlatacağım. Mahallemizde oturan Begüm adında bir kız vardı. Uzun saçlı, uzun boylu, güzel ve zeki bir kızdı. Girdiği ortamda muhakkak bütün dikkatleri üstüne çeker, eğlenceli biriydi. Babası imamdı. Mahalledeki herkes tanır. Hoş sohbet, muhabbetlerimiz olurdu ama son iki yıl içerisinde bu dediklerimden eser kalmamıştı. Neredeyse bambaşka biri olmuştu. Gülen güzel gülüşü yoktu. Somurtkan, dilsiz bir insan olmuştu. En başta hiçbirimiz bu duruma dikkat etmemiştik. Annesi ve babası ayrıldığından böyle olduğunu düşünüyorduk. Bir süre sonra Begüm garip davranmaya başladı. Başını kaldırmadan, kimseye bakmadan yürümesi, insanlara bakışları tuhaftı. Bir yaz gecesi pencereden dışarıya bakarken Begüm'ü sokağın ortasında gördüm. Tek başına kıpırdamadan duruyordu. Dakikalarca hiç kıpırdamadı. Bir noktaya odaklanmış duruyordu. Onu izlemeye başladım. Sanırım iki saate yakın orada onu izledim. İki saatin sonunda komut almış gibi koşarak evine gitti. O haline hem şaşırmış hem de korkmuştum. Korkum kendine bir şey olmasıydı. Ertesi gün annesi Sevim ablanın yanına gittim. Hem Begüm'ün durumunu sordum hem de gece gördüğüm manzarayı anlattım. Sevim abla ise Begüm'ün biraz rahatsız olduğunu, bazı şeylerden etkilendiğini ama yakında düzeleceğini, iyileşeceğini söyledi. Umarım diyerek eve geldim. Bir süre sonra Sevim ablanın dediği gibi olmadı. Maalesef Begüm daha da kötüye gidiyordu. Begüm eve kapanmış, dışarı çıkmıyor, kimseyle konuşmuyordu. Bir akşam işten yorgun argın dönerken Begümlerin evin önünden geçiyordum. Hava kararmıştı. Hafiften başımı evlerine çevirdiğimde kocaman gözleriyle bana baktığını fark ettim. O korkuyla irkildim. Sahte bir gülümsemeyle el salladım ama oralı olmadı. Ben de kafamı çevirip hızla eve gittim. Ara ara pencereden onların penceresine bakıyordum. Begüm neredeyse akşam ezanından sabah ezanına kadar pencerede hiç kıpırdamadan dışarıya bakıyor, boş sokağı izliyordu. Neredeyse bütün mahalle bu durumun farkına varmıştı. Bir vakit sonra ablamlar da dışarıda otururken Begüm yanımıza geldi. Gayet normal şekilde gelip selam verip sarıldı. Hiçbir şey yok gibiydi. Düzeldi diye sevinmiştik. Ona sorular soruyorduk ama cevap vermiyor. Boş şekilde gülerek yüzümüze bakıyordu. Bazen de beş dakikada bir konuşmaya giriyor, sorulara cevap veriyordu. Ablamlar bu durumdan bayağı sıkılmıştı. Biz eve geçiyoruz diyerek kalkıp gittiler. Ben de Begüm'le yalnız kalmıştım. Ortam bayağı sessizdi. Begüm'e ee ne yaptın dedim.
Cevap vermedi. Begüm izlerken gözlerini yavaşça bana çevirip onlar her yerde. Onlar sokağın başında ve karanlık olan her yerdeler. Onlarla konuşuyorum. Onlar kimseyle konuşmamı istemiyorlar. O yüzden sizlere cevap vermiyorum dedi. Begüm'ün sözleri garibime gitse de ona Begüm bak, onlar farklı boyuttan varlıklar. Böyle bir şeyin mümkünatı yok dedim. Begüm gene susmuştu içimden. Bu kızın babası imam. Böyle bir şey olsa annesi muhakkak fark eder. Babasına söyler. O da çare bulur. Kesin yalan söylüyor. İlgi istiyor diye düşünüyordum ki gözlerini sokağın başındaki karanlık noktaya çevirip bak oradalar. Onları görebiliyorum. Oradan bize bakıyorlar. Eğer onları görmek istersen sana yardımcı olabilirim dedi. Nasıl yani dedim. Sana anlatacağım şeyleri dinlerken sakın dua okuma. Eğer okumayacağına dair söz verirsen sana her şeyi anlatacağım dedi. Peki diyerek koyduğu şartı kabul edip anlatmasını söyledim. Begüm anlatmaya başladı. Biliyorsun, önceden beri meraklı biriyimdir. Dini konularda olduğu kadar metafizik konularında da araştırmalar yapıyordum. Evde bizimkiler olmadığı vakitlerde çakra açma videoları izliyor, bedenimin enerji akışını yönlendirmeye çalışıyordum. Daha sonra bu videolarda gösterilen ritüelleri yapmaya başladım. Doğaüstü varlıklarla iletişime geçebileceğinden falan bahsediliyordu. Ben de merak edip sorgusuzca yapmaya başladım. Tabi bu ritüeller pek hoş değildi. Kur'an'da yazılan bazı ayetleri tersten okumam gerekiyordu. Ne kadar çok okursam o kadar çabuk olurmuş. Duaları resmen tersten ezberledim. Gece gündüz durmadan okuyordum. Bir gece evde yalnızken ritüelde yazan şeyleri yapıp birkaç kuru bitki ve tütsü yaktım. Dumanı içime çekerken duaları tersten okuyordum. Duman bedenimi nüfus ederken gözümün önündeki perde de sanki kalkıyordu. Etrafta şekilsiz garip varlıklar belirmeye başladı. Onları görüyor, hissedebiliyordum dedi. Begüm'ü şaşkınlıkla dinliyordum. Ona nasıl varlıklar olduğunu, nasıl göründüklerini sordum. Kafasını tekrar sokağın başına çevirip uzaklara daldı. Bir süre sonra oraya bakarak konuşmaya başladı. Onların çok şekilleri var. Hepsi farklı farklı. Benim hep etrafımda olan, beni yalnız bırakmayanı sana tarif edeyim. Onun burnu yok. Kafasında birden fazla çukurlar var. Saçları yolunmuş gibi. Yarım kambur duruyor. Gözleri neredeyse dışarı çıkmak üzere ve göz çevresinde belirgin damarları var. Bazen yalnız, bazen grup halinde görünüyorlar. Hepsi gerçekten çok farklı. Birbirlerine hiç benzemiyorlar dedi. Peki cinin Müslüman mı yoksa kafir mi dedim. Yanımdaki Hristiyan dedi. Anlar gibi başımı salladım ve benim gitmem lazım, evdekiler çağırır birazdan diyerek kaçar gibi iyi akşamlar diyerek koşarak eve geldim. Gerçekten de Begüm'ün anlattıkları şeyler beni rahatsız etmişti. Belki de onun psikolojik rahatsızlığı olduğu düşüncesi korkutmuştu beni. Eve gelip ablamlara beni neden yalnız bıraktıkları için çıkıştım. Aradan birkaç gün kadar geçmişti. Evin önünde tek başıma oturuyordum. Begüm yanıma gelip oturdu. Aslında onunla konuşmak istemiyordum. Yüzüne bakmıyordum. Konuşmazsam Gider düşüncesindeyken bana istersen sen de dediklerimi yap. Sureleri tersten oku. Onları göreceksin. İnsanların nasıl olduklarını, duygularını, düşüncelerini sana söyleyecekler. Diyeceklerimi yapman yeterli. Onlar seni korur kollar diyerek saçmalamaya başladı. İçimden bildiğim bütün duaları okudum ama kız rahatsız olup gitmedi. İçimden ya cinleri yanında değil ya da yalan söylüyor, ilgi çekmeye çalışıyor dedim. Begüm'e cevap vermedim. Bir süre sessiz şekilde oturduktan sonra kalkıp gitti. O günden sonra neredeyse hiç görmedim kendisini. Bir akşam işten dönerken mahalledeki kadınlar Begümlerin evinin önünde bağırıp çağırıyorlardı. Yaklaştığımda resmen Begüm'ün annesini tartakladıklarını gördüm. Araya gidip kadınları ayırdık. Ne oldu? Neden kavga ediyorsunuz diye bağırdım. Kadınlardan biri, bunun cinli deli kızı çocuklarımıza ne anlattıysa doğru dürüst uyuyamıyor. Bağırarak korkuyla uyanıyorlar. Çocuklar bize Begüm abla gelip bizi alacak, onun cinleri var diyerek ağlıyorlar dedi. Çocuklar kendi kafalarından uydurmuşlardır. Öyle bir şey yok. Rahat bırakın kadın diyerek herkesi evine yolladım. Sevim abla da ağlayarak evine gitti. Çocuklara üzülmüştüm ama Sevim abla ve Begüm'e daha çok üzülmüştüm. Belki aklını kaçırmıştır. Belki de delidir. Her şey olabilir ama böyle yapılması çok kötü bir şeydi. Yıllardır dip dibe oturuyoruz. Akraba gibiyizdir. Böyle olmasına üzülmüştüm. Birkaç gün sonra sanırım Begüm'ün halini ihbar ettiler. Çünkü evlerine ambulansla beraber polis geldi. Apar topar Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne götürüldü. Orada tedavi olacağını ve bir süre orada kalacağını söylemişler. Hala orada. Durumu ne? Hiç bilmiyorum. Umarım bir an önce düzelir. Şimdi sizlere diğer olayımı anlatacağım. Aynı Begüm gibi benim de annem babam ayrı. İki taraftaki hiçbir akrabamı sevmem ve görüşmem. Kendim de en sevdiğim yön kin ve nefret tutmamdır. Yaşadıklarımı, bana yapılan kötülükleri asla unutmadım. Onların yüzünden babamdan saatlerce dayak yedim ve ömür boyu alnımda izi kalacak yara izim kaldı. Aynaya her baktığımda o anları hatırlıyorum. Bir yengem vardı. Onu hiç sevmedim, sevemedim. Resmen şeytanla yarış halinde gibiydi. Kardeşlerim ve ben onu görünce kaçacak yer arardık. Bakışları insanı rahatsız ediyor, korkutuyordu ama ailedeki kimse onun hakkında kötü konuşmaz, toz kondurmaz, bilhassa çok severlerdi. Kadın insanları birbirine düşürmeye bayılırdı. Annem o kadın yüzünden babamdan çok dayak yedi. Uzun siyah saçlarının kan içinde kaldığına birçok kere şahit oldum. Ağlarken beddua ederdim. Aradan yıllar geçerken annemle babam ayrıldı. Artık dayanamıyordu. Her gece huzursuz geçiyordu. Evimizin bereketi kaçmıştı. Annem ve kardeşlerimle oturup sohbet ederken her şey o şer bakışlı kadın yüzünden oldu dedi. O an anlamıştık kimden bahsettiğini. Annem resmen konuştukça köpürüyordu. O kadın kimseye acımaz. Kendi abisine bile dedi.
Merakla anne ne oldu dedik. Annem yengemin bir olayını anlatmaya başladı. Bu yengenizin Yusuf adında bir abisi vardı. Dürüst, efendi, çalışkan, işinde gücünde, ailesine sahip çıkan bir adamdı. Yusuf'un eşi Nuran yenge bir vakit yanımıza geldi. Sistemli şekilde anlatmaya başladı. Yusuf'un annesi ve babası ölmeden önce mal varlığını kardeşler arasında dağıttı. Bizim Yusuf gece gündüz çalışarak malına mal kattı. Kardeşleri ise paylarını yiyip bitirdiler. Bir akşam anasıyla babası gelip kardeşlerine kendine ayırdığı paydan biraz vermesini istediler ama Yusuf celallenip ben kendime az bile aldım. Bana düşen daha fazlaydı. Onlar benim gibi çalışıp çabalasaydı yatana kadar tarlalarına sahip çıkalar dedi. Aradan birkaç hafta kadar geçti. Yusuf eve girmez oldu. Ya tarlada ya da bahçede yatıyor, eve girmiyordu. Ne zaman ki eşikten adımını atmaya çalışsa göğsü sıkışır, nefes alamaz hale gelirdi. Birkaç gün kadar hiç görünmedi. Ne tarlada, ne bahçede, ne bağda, hiçbir yerde yoktu. Üç gün kadar sonra eve geldi. Kapıdan içeri girdiği gibi beni ve çocukları durduk yere dövmeye başladı. Sanırım bir hafta kadar ara ara durduk yere dayağını yemeye başladım. O adam gitmişti, bambaşka biri gelmişti. Bir gece yatarken dış kapının açılma sesiyle gözlerimi açtım. Yusuf yatakta yoktu. Gece gece nereye gidiyor bu adam diyerek peşi sıra bakmaya başladım. Karanlığın içine giderken ben de peşinden sessizce yürümeye başladım. Takip ediyordum. Mezarlık yoluna girdi. Dizili kuyuların başına vardığında kuyulara tek tek baktığını gördüm. Dördüncü kuyunun başına gelip üzerindeki tahta kapağı kaldırıp attı. Tam kendini içine atacakken tutup dışarı çektim. Yere düşmüştük. Yusuf ne yapıyorsun diye bağırdım. Yusuf baygın şekilde yerde yatıyordu. Zor da olsa sırtlayıp eve getirdim. Olan biteni büyüklere anlattım ama kimse ne olduğunu anlamamıştı. Yusuf ara ara gene kayboluyor. Kimseyle iki kelime etmiyor, bizi dövüyordu. Kaybolduğu gecelerden birinde çocuklar korkmasın diye yanlarına uzandım. Bir türlü gözüme uyku girmiyordu. Acaba Yusuf'a bir şey olacak korkusuyla uyuyamıyordum. O esnada evin dışından sesler duydum. Hafiften başımı kaldırdığımda birkaç gölgenin bahçe duvarının orada dolandığını gördüm. Çaktırmadan dışarı gözetlemeye başladım. Sokaktan geçen birileri olmadığı kesindi. Bahçe duvarına dönük bir şeyler söylüyorlardı. Dikkatlice baktığımda bunların kaynanam ve iki görümcem olduğunu anladım. Evin etrafına bir şeyler sürüyorlardı. Başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Bunların büyü falan yaptığını anlamıştım. Onlar evin önünden uzaklaşıp gidince köy imamı Tahsin Hoca'nın evinin kapısına dayandım. Olan biteni anlattım. Beraber evin oraya gittik. Duvarlarda sümüksü, yapış yapış sıvılar olduğunu gördük. Tahsin Hoca bana, kızım size büyü yapıyorlar, ben halledeceğim diyerek gitti. Bir süre sonra elinde bir kova suyla geldi. Dua okuyarak o suyu duvarın her yerine döktü. Kalan suyu da bahçenin içine serpti. Tahsin Hoca bana, kızım evinde sürekli Kur'an oku, yoksa bu illetten kurtulman zor. Ben elimden geleni yaptım ama gene yaparlarsa müdahalede geç kalabilirim dedi.
Tahsin Hoca gidince ben de dua okumaya başladım. Yusuf geri geldi. Hiçbir şey olmamış gibi normal davranıyordu. Olan biteni ona anlattım. Çok sinirliydi. Ben onlara gösteririm. Bana yaptıklarını ödeyecekler dedi. Aradan bir hafta kadar geçmişti. Bahçeye indim. Yusuf yerde cansız yatıyordu. Herkesi çağırdım. Muhtara öldürülmüş olabileceğini söyledim. O da jandarmaya söyledi. Yusuf'a otopsi yaptılar. Vücudunda herhangi bir darp izi bulunmamıştı. Kalp krizinden öldüğü söylendi ama ben biliyorum ki o şirret gözlü kafir yüzünden oldu. Ona büyüyü o yaptı. Dikkatli olun dedi. Nurdan'ın bu anlattıklarını şaşkınlık içinde dinlemiştim. Pek inanmak istemesem de başıma gelene kadar o kadının ne kadar pislik bir insan olduğunu fark etmemiştim. Çok şükür o aileden de onlardan da uzağız dedi annem. Şimdi mutlu, güzel bir ailem var. Yengeme ne olduğuna gelirsek de yaptıkları şeyleri yüzlerine vurduk. Hiçbirini kabul etmediler ama yaptıkları her şey kendi çocuklarının başlarına geliyor. Yuvaları bozuluyor, işleri ters gidiyor. Dilerim daha beter olurlar.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.